Koşu Grup Makine Sanayi olarak iki tonluk monoray vincimizi montaj etmiş bulunmaktayız. Monoray vincimiz hareketli olarak tasarlanmıştır. Hareketli ray sistemine sahiptir. Gizli ray olarak da bilinmektedir. iki tonluk monoray vincimiz altı bin üç yüz otuz birinci devlet yasasına uygundur. yüzde yüz yerli üretimdir. Kılavuz sistemlidir. üç kademeli şanzımandan oluşmaktadır. Kendinden soğutmalıdır. Koşu Grup Makine Sanayi olarak yüzde yüz yerli üretim olarak tasarlanmış bulunmaktadır. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Hareketli rayımız.